Çok duygulandık. Gerçekten çok güzel bir film yapmışlar. Ben Fahriye'yi de kardeşimi de tebrik ediyorum burada. Tabii filmin sonu çok sürpriz, biraz farklı bitiyor. Beklenmedik bir şekilde bitiyor.
Murat Boz'un hemen ardından filmden çıkan isim Eliz Sakuçoğlu. İki eski sevgili içeride görüşmüş, selamlaşmış.
Eliz Hanım, siz de birkaç kelime söyleseydiniz. Murat Bey de buradaydı Eliz Hanım.
Gelelim o ana. Eliz Sakuçoğlu Murat Boz'un salona girdiğini görünce ayağa kalktı. Eski sevgilisinin yanına gitti, selamlaştılar. Kısa sohbetin ardından uzak koltuklarda filmi izledi eski aşıklar. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çifti filme emek harcandığı ve buna değdiği görüşünde.
Bayağı ciddi bir şey var. Dram var hikayede. Evet, bayağı ciddi.
Gökhan Keser yakın arkadaşı Burak Özçivit'in iyi bir iş çıkardığını düşünüyor.
Çok sıcak bir iş olmuş. Güzel, gayet keyifli.
Ve sürprizi sona saklıyoruz. Burak Özçivit'in babası Bülent Özçivit oğlunun başarısıyla gurur duyuyor.
Bu yapımcı olarak ilk filmi gurur duyuyorum. Başarılı bir iş oldu. İnşallah bundan sonra devamı gelecek. Başka hikayeleri de var zaten kendisinin.
Babaya soruyoruz bu büyük aşkı. Yakıştırıyor mu oğluyla müstakbel gelinini?
Vallahi artık onların özel hayatı. Onlarla ilgili bir şey konuşamayacağım, yorum yapamam. Arkadaşları devam ediyor. Şimdi güzel bir ilişkileri var.
Babadan geliyor sonunda aşk açıklaması.
Siz peki aile olarak
Görüşürüz tabii bize. Görüşürüz, evet.
Bülent Özçivit'in sözlerinden Fahriye Evcen'i gelini olarak görmeyi arzu ettiğini anlıyoruz.
sevdiniz mi Fahriye Evcen'i, onu sorayım.
Çok sıcakkanlı, evcimen bir insan. Sevdik, kanımız kaynadı yani.
Bir filmin galası olduğu kadar umarız ömür boyu sürecek bir aşkın da galası oldu bu. Filme bol gişeler, çifte mutluluklar.
Ağlarım seve seve, gülerim seve seve. Yeter ki aşk olsun, katlanırım her şeye seve seve. Ağlarım seve seve, gülerim seve seve. Yeter ki aşk olsun, katlanırım her şeye seve seve.
Çek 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 çek.